Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Bir süredir gündemde X hastalığı var. Peki nedir bu X hastalığı? Nereden çıktı? Konuşacağız. Habertürk editörü Demet Demirkır ile. Hoş geldin Demet.
Hoş bulduk.
Şimdi bir süredir gerçekten ben kaçırdım nereden başladı bu X hastalığı. Nasıl gündeme geldi? Nedir bu X hastalığı?
Zaten çok yeni.
Hani an, anlamakta birazcık, takip etmekte de birazcık güçlük çektim. Çünkü sosyal medyada çok fazla böyle dezenformasyon da var kanımca.
Maalesef evet.
Nedir bu? Bana kısaca bir özetleyebilir misin? İzleyiciler de öğrensin, merak ediyorlar.
Merak ediyor tabii.
Herkes merak ediyor.
İnternette de aranıyor şu an X hastalığı nedir, belirtileri nelerdir diye.
Hepsinin cevabı sende.
Biraz evet. E, açıkçası dün zaten yapılması gereken açıklamalar yapıldı. Kısaca değineyim istersen. E, bu kavram nasıl ortaya çıktı? Aslında Dünya Ekonomik Forumu'nda konuşan Dünya Sağlık Örgütü e, Genel Direktörü e, Tedros Ghebreyesus'un yönettiği bir oturumda e, bu konu ele alındı, X hastalığı.
Hı hı.
E, aslında X hastalığına hazırlanmak başlıklı oturumunda Covid on dokuzdan yirmi kat daha ölümcül olduğu iddia edilen X hastalığına ilişkin açıklamalarda bulunurken ülkelere çağrılarda bulundu aslında.
Hı hı.
Çağrıda bulundu. X hastalığına karşı hazırlıklı olmak gerektiğine dikkat çekti. Bu haber ortaya çıkınca da X hastalığı nedir, yeni bir salgın mı geliyor, bunun belirtileri nelerdir şeklinde aramalar yapıldı. Ama aslında böyle bir hastalık yok.
Hı hı.
Bu sadece bir terim. Dünya Sağlık Örgütü ilk kez iki bin on sekizde kullanmış bu terimi, X hastalığı terimini. Dolayısıyla başlarda bilinmeyen Covid on dokuz aslında o kavramın altını dolduran bir hastalık.
Hı hı.
Çünkü hali hazırda böyle bir hastalık yok ama olası salgınlara atıfta bulunmak için bu kavram kullanılıyor. Buna ilişkin Ghebreyesus hazırlıksız yakalanmamalıyız, bilinmeyen şeylere de hazırlanabiliriz açıklamasında bulundu.
Hı hı.
Aslında burada bir noktada bilinmeyen bir şey olduğuna atıfta bulunuyor Ghebreyesus da.
Dikkat çekiyor.
Covid on dokuzu da aslında örnek göstererek ilk X hastalığı olabileceğini ve bilim insanlarının aslında Covid on dokuz pandemisinden ders çıkartabileceğini söyledi. Öte yandan X hastalığına karşı hazırlıksız olunması durumunda da e, yine bu ölçekte bir hastalığın Dünya Sağlık Örgütü'ne göre yedi milyondan fazla insanın ölümüne neden olan Covid on dokuzda yaşanılanlardan daha fazla hasara neden olmasının muhtemel olduğunu dile getirdi.
Hı hı. Yeni bir salgına sebep olabilir.
Evet, tabii bu açıklamalar biraz insanlarda korku yarattı.
Korku yarattı. İnsanlar, şimdi Bakan Koca'nın da açıklamaları var.
Hı hı.
İstiyorsan önce oradan devam edelim.
Evet.
Daha sonra da gerçekten hani belirtiler kısmıyla da ilgili tekrar konuşmak istiyorum.
Hı hı hı.
Bakan Koca ne diyor?
Tabii. Ee, Bakan Koca dün, e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün sosyal medya hesabından e, bir açıklamada bulundu. E, kafaları karıştıran X hastalığına karşı yapılan bir açıklamaydı bu. E, aslında X hastalığının gerçek hayatta bir karşılığı olmadığını dile getirdi.
İleride bir gün bir salgın yaşanacak olursa ona hazırlıksız yakalanmamak için yapılan çalışmalarda teorik anlamda geçiyor dedi Bakan Koca.
Hı hı.
Ve son olarak da siz rahat olun, kendinizi soğuk algınlığından koruyun mesajı verdi ki aslında soğuk algınlığı, grip gibi hastalıklar şu an hayatın içinde olan hastalıklar.
Hı hı. Şimdi.
Bakan Koca bu mesajı verdi.
Yani X hastalığı aslında bir hast anladığımı sana söylüyorum.
Evet.
Lütfen beni düzelt.
Tabii.
Bir hastalık, bir virüs, yeni bir bakteri değil.
Hiçbir şey yok. Evet.
Sadece bir kavram, olması muhtemel bir hastalıktan bahsediliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla onun belirtisi de yok herhalde, değil mi? İnternette bir belirtidir biliyor, insanlar anlamaya çalışıyor.
Evet. Evet. E, şöyle ki Türk Tabipleri Birliği de aslında boş durmadı ve bu konuya ilişkin, bu kavrama ilişkin e, bir bilgilendirme notu yayınladı.
Hı hı.
E, bununla ilgili olarak da e, internet üzerinden aramaların hızla arttığını dile getirdi X hastalığının. Ee, insanların hastalığın semptomları hakkında bilgi aradığı, X hastalığının şu anda yayılmak, yayılmakta olan yeni bir hastalık olduğuna inandıkları belirtildi.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla aslında ilk yapılan açıklama muhtemelen biraz altı boş olduğu için insanlar bunun bir noktada e, yeni bir hastalık olduğunu düşünmesine sebep oldu. Açıklamada şu ifadeler vardı. X hastalığının gerçek bir hastalık olmadığının bilinmesi gerekir. X hastalığı varsayımsaldır. Belirti gösterebilecek bir hastalık değildir çünkü böyle bir hastalık henüz bulunmamaktadır denildi.
Hı hı. Hı hı. Ee, <laughs> gerçekten olmayan bir hastalığın günlerdir konuşuluyor olması da ilginç oldu ama bir sonraki X hastalığını soracağım o zaman.
Evet.
Şimdi ilki, ilki Covid olabilir. Covid bu anlamda değerlendirilebilir dedin.
Evet. Hı hı.
E, bir sonraki ne olabilir? Ne zaman gelir?
Ee, bunu, bu sorunun da cevabını vermiş aslında Türk Tabipleri Birliği. Ee, diyor ki bir sonraki X hastalığının nerede ve ne zaman ortaya çıkacağını hiç kimse tahmin edemez diyor.
Hı hı.
Ee, ama kesin olan bir şey olduğu ifade ediliyor. O da şu: gelecekteki bir X hastalığının var olduğu ve bir noktada hayvanlardan insanlara bir hastalık salgınıyla yayılmaya başlayacağıdır. Yakın tarih bize insanlarda ciddi hastalıklara ve ölüme neden olabilecek patojen salgınlarının giderek e, sıklaştığını gösteriyor diyor ve yirmi birinci yüzyılda, sadece yirmi birinci yüzyılda görülen hastalıkları örneklendiriyor.
Hı hı.
E, SARS-CoV bir, MERS, SARS, Ebola, Kırım Kongo kanamalı ateşi, Zika ve diğer birçok yeni ve yeniden ortaya çıkan viral hastalık salgınları yaşandı biliyorsun ki.
Evet.
Ee, sadece yirmi birinci yüzyılın hastalığı bu olduğu için aslında bir sonraki X hastalığının da e, yakın vadede bence ortaya çıkabileceğine vurguda bulunuyor.
Hı hı.
E, ve iki bin yirmi ikide yayımlanan bir araştırmaya da e, atıfta bulunuyorlar.
Evet. Hı hı.
Herhangi bir yıl içinde bir pandeminin kovid on dokuza benzer etkiye sahip olma olasılığının yaklaşık ellide bir olduğunu ortaya çıkardı açıklamaları yer alıyor.
Hı hı.
Aslında sözün özü tüm bu açıklamalardan anlamamız gereken şey, bir salgın yaşanacak ve bizim buna karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Olmamız lazım. Hı hı.
Hı hı.
Ee, en önemli bireysel e, hazırlıkta sanıyorum kendi kişisel hijyenimize dikkat edeceğiz ve toplu taşıma kullanıyorsak da sanıyorum hani X hastalığı olmasa bile en azından soğuk algınlığından, gripten korumak için maske diyeceğim ben.
Hı hı.
Sen ne dersin bilmiyorum, katılır mısın bana?
E tabii uzmanların her zaman söylediği şey maske, mesafe ve hijyen tüm enfeksiyon hastalıklarından koruyor. Ama bu büyük ölçekli pandemilerde tabii ilk önce devletlerin adım atması gerekiyor ve sonrasında belki bireylerin bilgilendirilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
İhtiyaç olan neyse artık tedavide aşı mı, başka bir şey mi? Ona göre adım atılması gerekiyor diye düşünüyorum ama maske, mesafe, hijyen de hayatımızın her zaman bir parçasında olması gerekiyor.
Olması gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum Demet, katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Aydınlanmış olduk. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.